Merhabalar. Birinci ünitenin ilk sınavına hoş geldiniz. Açıklamalarda yer alan Challenge 1 Starter Files adlı dosyayı indirmeniz gerekmekte. İndirdikten sonra eğitim projeleri kısmına atıp, dosyanızı atıp aynı prototip 1 Start Files'e yaptığınız gibi ayıklamanız gerekmekte. Ben 7-zip'le yapacağım. Sonra ayıkladıktan sonra siliyorum ve burada Challenge 1 paketimiz bulunmakta. Bunun için yeni bir proje oluşturup ilk ödevimiz olduğu için ödev 1 adını verip Create Project diyerek projemi oluşturuyorum. Evet, Unity yeni projemiz açıldı. Aynen normal size verdiğimiz ilk ünite 1'deki proje gibi assetlere gelip sağ klik yapıp Import Package, Custom Package, eğitim projeleri adlı klasördeki Challenge 1'i upload ediyorum. Import ediyorum daha doğrusu. Ardından buradan da import ediyorum. Şu an ödeviniz yüklenmiş olmalı. Ardından burada sahnelere düşmedi. Challenge 1 adlı klasör var. Buradaki challenge'ı sağ klikle path yapabiliriz. Mi? Gerek var mı? Yok herhalde ya. Çift tıklayalım. Evet. Sahnemiz geldi. Bir uçağımız var. Evet. Gördüğünüz gibi bir uçağımız. Sonra bu uçağın bir sorunları var. Bir başlatalım, bir bakalım ne gibi sorunu var. Uçak yok oldu. Ve uyarı veriyor. Şimdi yapmanız gerekenler burada size gösterilmiş olması gerekiyor. Burada Interactions kısmında video olacak. Çift tıkladığınız zaman bunu bilgisayarın oynatıcısında açıyor ve sizden istenen, evet, ileri geri gidecek. Ya uçak ileri gidecek, geriye gitmeyecek. Birinci sorun bu. İkincisi çok hızlı bir şekilde geriye gitti. Onu yavaşlatmanız gerekiyor. Buradaki gibi.
Bir de kendi kendine eğilip kalkıyor uçağınız. Bunu da düzeltmeniz gerekiyor. Sadece yukarı aşağı oklara basıldığında eğilip kalkması gerekiyor. Bir de kamera uçağın önünde. Kamera bir de uçağın önünde. Gördüğünüz gibi aşağıda kameramız var ve uçağa bakıyor. Sahneyi başlattığımızda, oyunu başlattığımızda uçak yerine kamera öne bakıyor. Kamera uçağı takip edecek. Kamera uçağı takip etmiyor. Kamera uçağın önüne bakıyor. Ek olarak da zorunlu değil ama yaparsanız kendinizi geliştirme konusunda çok başarılı bir adım atmış olursunuz. Pervane dönmüyor arkadaşlar. Bu en son tercihiniz. Pervaneyi döndürmeniz gerekiyor. Mutlaka yapın. Rotasyonla ilgili. İpuçlarını da açıklama kısmına ipuçlarını yazacağım. İpuçlarına bakmamanız, ilk başta bakmamanız gerekiyor. Bak, ondan sonra işlemlerinizi yaptıktan sonra uğraşmanıza rağmen yapamıyorsanız ipuçlarına o zaman bakmanız gerekiyor. İpuçlarına bakarak işlemimizi tamamlayabilirsiniz. Başardıktan sonra yorum yazabilirsiniz. Ödeviniz bu. Genel olarak uçak geri geri gidiyor. Birinci sorun. İleri gidecek. Tekrar edelim. Çok hızlı gidiyor. Bu yavaşlayacak. Uçak kendi kendine öne geriye eğiliyor. Sadece siz yukarı aşağı oka ya da WS'ye bastığınız zaman eğilip alçalması lazım. Kameramız uçağın önüne bakıyor. Ve kamera uçağı takip etmiyor ve pervanemiz dönmüyor. Genel olarak sorunlarımız bunlar. Size ilk sınavınızda başarılar dilerim. Eğitimlere tekrar bakabilirsiniz. Not alabilirsiniz. Notlarınıza bakın isterseniz. Ama ilk etapta notlarınıza bakmadan yapılamıyorsa yapmak zorunda değilsiniz zaten. İlk etapta notlarınıza baktığınız zaman hiçbir sıkıntı yok. Daha yeni başlayanlarınız var. Bu size yardımcı olacaktır. Mutlaka bakıp hemen kafanızı geri çevirip evet böyleydi deyip ilerleyebilirsiniz. Ya da notlarınıza hiç bakmayın, ipuçlarından gidebilirsiniz. Burada şöyle bir şey var. Bakın kodlarını siz yazın demiyor. Bu hazır yazılmış kodları var. Challenge 1'in içerisinde scripts klasörü var. Burada follow player, bakın tüm kodlar burada. Player controller burada. Sorunlar ya burada ya da kameraya atamalarla. Yani ben ipucu vermiş kadar oldum. Gerisi sizde. Size başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.